Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Canım kardeşim, kıymetli ruh yoldaşım, kalbi huzur arayan, dua ile yüreği titreyen değerli gönül dostum. Rabbimin sonsuz selamı, rahmeti ve bereketi üzerine olsun. Bugün burada sıradan bir zikir için toplanmadık. Bugün kalplerimizdeki kabukları kırmak, hayatımızdaki kör düğümleri çözmek, önümüzdeki kapalı kapıları Rabbimizin izniyle ardına kadar açmak ve ruhumuzu ilahi bir rahmet pınarında yıkamak için bir araya geldik. Belki de şu an hayatında aşılmaz sandığın duvarlar var. Bir türlü açılamayan bir rızık kapısı, bir türlü kurulamayan hayırlı bir yuva, bir türlü şifa bulmayan bir gönül yarası. Belki de işlerin düğümlendi, kendini yalnız, çaresiz, anlaşılmamış hissediyorsun. Belki de dualarında bir soğukluk, manevi bir tıkanıklık yaşıyorsun. Eğer bu hislerden bir tanesi bile kalbine dokunuyorsa, bil ki doğru yerdesin. Çünkü bugün kapıları açanların en hayırlısı olan, her türlü zorluğu gideren El-Fettah ismine, onun sırlarını taşıyan dört yüz seksen dokuz defalık zikriyle sığınacağız. Bu zikir, kilitli bir kapıya sadece doğru anahtarı sokmak değil, o kapının arkasında seni bekleyen bütün hayırları, rahmeti ve bereketi talep etmektir. Bu sadece bir zikir değil, bir yakarış, bir teslimiyet ve ilahi bir mucizeye davettir. Peki, neden dört yüz seksen dokuz defa? Çünkü bu sayı, El-Fettah isminin ebced hesabıyla kendi sırrını, kendi şifresini taşır. Bu zikirle bizler, o ismin tecellisine tam olarak müracaat etmiş, Ya Rabbi, isminin hakkı için kapılarımı aç diye yalvarmış oluyoruz. Çünkü bu zikirle biz, Rabbimize aslında şöyle diyoruz. Ey bütün kapıları açan, imkansız denilen yerlere yollar var eden Fettah'ım! Benim için hayırlı olan tüm kapıları bana aç, maddi ve manevi tüm zorluklarımı gider, önümü aydınlat, kalbimi ferahlat. Açtığın o kapıdan içeri sadece hayrı, huzuru, bereketi ve rahmeti doldur. Gireceğim her gönülde, başlayacağım her işte, senin izninle, senin kolaylaştırmanla karşılanayım. Bu zikir, sizinle Allah arasında bir köprü kurar ve bu köprüden geçen umutlarını, dualarını, kalp yüklerini doğrudan Rabbine taşır. Şimdi Tüm samimiyetinizle, tüm kalbinizle ve tam bir teslimiyetle Rabbimizin bu muhteşem isminin tecellisine sığınmaya hazırlanın. Abdestli olmak, ihlasla okumak ve niyetin hayırlısını dilemek bu zikrin bereketini katlayacaktır. Bizler burada dört yüz seksen dokuz defa tekrar ederek kalbimizin ve dilimizin aynı niyet üzerinde kilitlenmesini, ısrarımızı ve samimiyetimizi Rabbimize arz edeceğiz. Gözlerinizi kapatın ve bir anlığına düşünün. Hayatınızda kilitli kalmış o kapıyı, kalbinizde yeşermesini istediğiniz o umudu, çözülmesini istediğiniz o kördüğümü, niyetinizi kalbinize alın. Unutmayın, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müjdeliyor. Allah katında kulun iyi bir niyetle dileyeceği şeyi elde etmesi umulur. Ve unutmayın, Rabbimiz samimiyetle açılan elleri asla boş çevirmez. Hadi buyurun. Kalplerimizi birleyerek, ruhumuzu onun rahmetine açarak zikrimize başlayalım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Fettâh, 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 Fettah, Ya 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 Fettâh, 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 Ya Fettâh.
Peki El-Fettah zikrinin tek başına bu kadar güçlü olmasının sırrı nedir? Fettah, zafer ve fetih kapılarını açan, her türlü zorluğu ve müşkülü kolaylaştıran, hüküm veren, hakkı batıldan ayıran demektir. O, Fetih Suresine adını veren, her türlü zorluğu açan, bütün kapalı kapıları ardına kadar aralayan, sıkıntıları gideren ve fetihler nasip edendir. Sadece maddi kapıları değil, akıl kapısını açar, anlayışı artırır. Kalp kapısını açar, ferahlık ve iman nuru verir. Hikmet ve marifet kapılarını açar, kuluna bilmediklerini öğretir. O, imkansız denilen duvarların olduğu yere rahmetiyle kapılar inşa edendir. Kudretiyle her türlü kilitli durumu mümkün kılandır. Şimdi bu muazzam gücü dört yüz seksen dokuz sayısının sırrıyla birleştirdiğimizi hayal edin. Ya Fettah ile hayırlı bir evliliğin kapısını çalarken, o yuvanın temellerinin sağlam atılmasını, huzurla dolmasını da niyet edersin. Ya Fettah ile rızkının, işlerinin önündeki engellerin kalkmasını dilerken, kazancının bereketli, helal ve daim olmasını da talep edersin. Ya Fettah ile küs olduğun bir dostunla barışma kapısını aralarken, kalplerinizdeki buzların erimesini, eskisinden daha güçlü bir sevgiyle bağlanmayı istersin. Ya Fettah ile bir hastalığa şifa kapısının açılmasını dilerken, o şifanın kalıcı ve tam olmasını, bedenine ve ruhuna sağlık gelmesini niyaz edersin. İşte bu yüzden bu zikir, sayısız insanın hayatında mucizelere vesile olmuştur. Bu zikri okuyan nice kardeşimiz, işsizdim. Bu zikre başladıktan sonra hiç ummadığım bir yerden rızık kapısı açıldı, dedi. Yıllardır birikmiş borçlarım vardı. Ya Fettah ile yollarım açıldı, kolaylıkla ödendi, diye şükretti. Evladımın kalbi derslere kapalıydı. Onun için bu zikri okudum. Rabbim zihnini ve kalbini ilme açtı, diye sevincini paylaştı. Kalbimde büyük bir sıkıntı ve daralma vardı. Bu zikirle Rabbim göğsüme ferahlık kapılarını açtı, diyerek huzur buldu.
Ya Rabbel Alemin! Ey Fettah olan, ey her şeyin anahtarı kudret elinde olan Allah'ım! Sana isminin hürmetine yalvarıyoruz. Biz aciz kullarız, kapına geldik, senden istiyoruz. Ya Fettah! Kilitli kalmış rızık ve bereket kapılarımızı ardına kadar aç Allah'ım. Ya Fettah!
Bizlere hayırlı bir eş, huzurlu bir yuva kapısını aç Allah'ım. Ya Fettâh! Bedenimizdeki ve ruhumuzdaki hastalıklara Şafi isminle şifa kapılarını aç Allah'ım. Ya Fettâh! Evlatlarımızın, neslimizin bahtını, ilim, irfan ve hidayet kapılarını aç Allah'ım. Ya Fettâh! Kırgın olduğumuz sevdiklerimizle kalplerimizin arasını bulacak merhamet ve barış kapılarını aç Allah'ım. Ya Fettâh! Düğümlenmiş, zorlaşmış bütün işlerimizi kolaylığa ve başarıya aç Allah'ım. Ya Fettâh! Kalbimizdeki anlayış, feraset ve hikmet kapılarını aç ki seni daha iyi anlayalım, hayatı daha doğru okuyalım Allah'ım. Ya Fettâh! Ve en önemlisi, kapanmasından en çok korktuğumuz tövbe kapısını, rahmet kapısını ve sana hakkıyla kul olabilme kapısını yüzümüze kapatma, bizlere son nefesimize kadar, ardına kadar aç Allah'ım. Amin, amin, amin. Ya Mu'in, Ya Fettâh.
Ve şimdi ettiğimiz bu samimi duayı mühürlemek, niyetimizi arş-ı alaya ulaştırmak ve Rabbimize olan tam teslimiyetimizi kalbimizden sonra parmaklarımızla da ikrar etmek için gelin hep birlikte yorumlar kısmına inancımızı ve ümidimizi yansıtan o özel cümleyi yazalım. Huzurla, inanarak ve hissederek yazın. Niyetimi ettim, kapılarım hayra açıldı ya Fettâh. Yazdığınız her bir cümle hem kendi duanızın manevi bir mührü olsun, hem de bu hayır halkasının daha çok kardeşimize ulaşmasına ve onların da kapılarının açılmasına vesile olsun. Allah tüm hayırlı niyetlerinizi kabul etsin inşallah.